Selam arkadaşlar. Uzun zaman sonra düşüneyim. Evet, bayağı <laughs> uzun zaman oldu yine. Bütün videolarımı böyle açıyorum biliyorum. Neyse, umarım arttıracağım videolarımı. Şimdi bu videomuzda bir önceki videomda yani yazıcı videosu atmıştım. Sonrasında hani toner dolumu nasıl oluyor şeklinde buna dair de video çekebilir misiniz diye yorum aldım. Bu yorum beni çok sevindirdi açıkçası. Çok teşekkür ediyorum. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem. Bu videoda da toner dolumunu göstereceğim. Evet, yazıcım aynı. Bir senedir kullanıyorum kendisini. Memnunum yine. O videoda söylediklerimin hepsi geçerli açıkçası. Şimdi ben bir senedir hani bir muadil toner almadım. Şu anda da gösterebilirim. İçerisinde kendi toneri bulunmakta. Yani orijinal gelen toneri bulunuyor. Şöyle adı da yazıyor zaten şu şekilde. Şimdi bunu nasıl doldurdunuz derseniz, bunu biraz zor olsa da şuralarından, şu yan kapaklarından açabiliyoruz. Sonrasında dolum işlemini yapabiliyoruz. Dolum işlemi için de ben ilk etapta küçük bir toner hani alıp denemeyi istedim açıkçası. Ne kadar iyi çıkar kötü çıkar bilemediğimden kaynaklı. Şöyle bir toner yani aldım bir satıcıdan. Bu beni yani bir sene götürdü. Aynen, bir sene <laughs> götürdü gerçekten. İçinde böyle dolum aparatı çıkıyor. Ve şöyle bir çiple geliyor. Şöyle bir durum var. Şimdi doldursam yine çıktı olarak çıktılarıma hani devam edebiliyorum. Fakat bunların yanlarında çipleri var. Bu çipler bir süre sonra okunmamaya başlıyor. İşte sebebi de hani sonuçta içinde toner vardı. O tonere göre çip yapıyorlar. Zamanı geçiyor, okunmuyor. Bu çipi de değiştirebilirim esasında. Yine devam edebilirim ama henüz bunu denemedim. Bundan önce dedim ki birazcık daha açıkçası kolaya kaçmak oluyor ama muadil bir toner alayım dedim ve aldım. Şimdi bunu sizlerle takacağız. Bakalım ne kadar iyi çıktı. Şimdi muadil tonerlerde şöyle bir fayda var. Bunların yanlarında direkt şöyle şuralarında bir kapak var. Bu kapağı direkt açıyoruz ve içini doldurabiliyoruz. Aa, pardon.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar, az önce yanlış anlattım size. Şu siyah kısmı gösterdim. Burası değil. Burası yani buradan dolum yapamıyoruz. Onu yanlış ifade etmiş oldum. Şimdi burada çipli kısmı var. Bu çipli kısmı üstünde şöyle vidaları vardı. Bu vidaları çıkardım. Yani iki tane vidası var. Bir de şurada şöyle bir hani demir vidaya benzeyen bir şey vardı. Adını bilmiyorum. Her neyse. Evet. Yeniden çıkartayım. Şöyle bir şey yardımıyla çıkartmamız gerekiyor. Evet. Şimdi. Evet. Burada işte beyaz kapaklı bir şey var. Bu kapağı açıyoruz. Şimdi kapağı açacaktım fakat hani doludur sonuçta diye. Ya da açalım ya. Niye tahmini <laughs> şey yapıyoruz ki? Bu sayede de hani satıcıda ne kadar göndermiş bir görmüş olayım. Ya elle de açılır da bu. Açıkçası ben elle açmanız <laughs> daha iyi. Ama ben elle açamadım. Şöyle. Evet, birazcık uğraşıyoruz. Hoppa. Oo, dolu. Şurada ay bilmiyorum ya, görebilir misiniz ki? Şurada şöyle içinde hani sınır tarzı bir şey koymuşlar. Oraya kadar dolu olması yeterli der gibi. Güzel. Yani dolu gerçekten. Bu aldığım satıcıyı da beğendim. Bu da aslında şu toneri aldığım satıcının aynısı, yani aynı yer. Orada görmüştüm. Güzel. Evet, size böyle muadil tonerin de açılışını <laughs> göstermiş oldum. Şimdi geri kapatalım artık. Yani kullanmadan önce açmam ne kadar doğrudur bilemiyorum ama açıkçası ilk etapta göstermek istedim. Evet arkadaşlar, 10 saat yanlış yaptım. <laughs> Şöyle takıyoruz. Yani size de göstereceğim bunu. Şimdi bu tonerimi aldım. Şuralardaki deliklerinden. Yani burası aralıkken yapmam gerekiyor bu işlemi. Direkt şu artı yerine takıyorum. Muhtemelen siz daha iyi takabilirsiniz. Ama ben şu an bayağı uğraştım. Şimdi vidalarımı takıyorum. Hemen, hemen, hemen. Evet. Şimdi hayır.
Evet. <laughs> Sonunda. Ay, burada kafamın inşallah üstünü görüyorsunuzdur. Neyse. Evet, sonunda taktım. Şimdi bunu artık koyabiliriz. Bu arada henüz yeni bir çıktı almadım. Bekliyoruz. Şu anda o çipi tarıyor. Yani ilk taktığınızda bu kadar dönmesi, hani ses çıkarması normal. Çünkü şu an yeni bir çip takıldı. Diğer çipi hep takılıydı, biliyordu zaten onu. Şimdi yeni çipi tarıyor. Olmazsa hani orijinal yazıcıdaki çiple bu şu ürünün çipini de deneyebilirim. Aa, ben bu çipi değiştirmişim zaten. Unuttum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane deneme alacağım. Yazılıyor. İşlem başarılı <laughs> olacak umarım. Evet. Baya baya güzel çıktı. Şöyle bir bakın yakından <laughs> efendim. Videomu da es geçme lütfen. Eğer izlemediyseniz yazıcı videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi güzel. Gerçekten güzel yani çıkartıyormuş. Beğendim. Kıvırcık bunu beğendi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yanlış söylemişim. Yani ya o kadar zaman geçti ki iş hayatı, yoğunluk vesaire derken insan unutuyor haliyle. Şimdi bunun içinde gelen çipi ben değiştirmişim. Yani bunun orijinal çipi bu. Biraz daha böyle koyu renkte oluyor bunlar. Şöyle gösterelim. Bunlar böyle koyu renkte oluyor. Yani orijinali bu. Yani şeyde yalan olmasın şimdi, hani bütün orijinaller koyu renkte midir? Belki de değildir. Yani tesadüftür. O kadar bir bilgim yok açıkçası. Şimdi yani diğer muadiller de yeşil oluyor. Şöyle diyeyim. Hemen aynen. Bu da muadil ve bu da yeşil mesela baktığımız zaman. Yani Ya bunu da doldurabilirim. Ama ben şöyle bir durum var. Toz almadım. Aldım. Tam siparişi verdiğim sırada satıcı ile ilgili bir, pardon çok affedersiniz. Yazıcıyı yanlış seçmişim. Bu da önemli. Yani toner alırken yazıcınızın işte markası, modeli nedir bunu seçin. Ben yanlışlıkla hiç fark etmedim. HP seçmişim mesela. HP olmaz. O sebepten iptal etmek durumunda kaldım. Yenisini de henüz alamadım. Şimdi derseniz ki diyelim ki siz şu anda böyle muadil almadınız veya almak istemiyorsunuz. Ben ilk başta öyle yaptım açıkçası. Gittim orijinal <laughs> tonerimin bu yan tarafını açtım. Bunun da yine çipli olan kısmını açıyoruz. Hatta açalım. Hemen şöyle bir tornavida değişimi. Dökmüşüm bu arada ben takarken yani. Şimdi orijinalinde şöyle bir durum var. Muadilinde bu çipli kısmında şöyle göstereyim yan yana. Bu orijinal sağ elimdeki, soldaki de muadil. Orijinalinde şu yan bölmesinde vida vesaire yok. Burada ise var. Bu şekilde bakabilirsiniz açıkçası. Daha birçok ayırt edilecek noktası var. Hani baktığımızda mesela bu orijinalinde sağ tarafta yazıyor ve hani işte hani amblemi var diyeyim size. Hani numarası falan yazıyor. Hani muadili belli. Şey olmadı, çok belli. Bu şekilde. Evet, şimdi orijinalini açalım. Orijinalinde direkt geliyoruz. Bu yan taraflarından, altlarından ben biraz böyle açarken dikkat edin. Çünkü bu malzemeler hani kırılabilir malzemeler oldukları için dikkatlice açmamız gerekiyor. Şimdi açalım hemen. Şöyle hemen dediğime de bakmayın. Hani biraz da zarar vermek istemediğim şu şekilde. Ah, yani bunu yapmak bir tık zamanımı alıyor. Almıyor dersem yalan olur. Şuraları da açıyoruz. Evet, çıkarttım sonunda. Aa, farklı çıkardım bu sefer. Arkadaşlar yakından peçete buldum. Şimdi şöyle bir durum da var. Aldım. Şimdi şurası var ya, şu an simsiyah. Burayı da temizlememiz gerekiyor. Hani bu muadilde de fark etmez. Orijinalde de fark etmez. Daha iyi yazı çıktı alabilmek için burayı temizlememiz gerekiyor açıkçası. Şöyle.
Birazcık. Bunun artık tabii ömrü geçmiş. Hani oh, <laughs> döküyorum ben. Ya şeyi seviyorum. Ay bayağı döktüm. Bir şeyler akmış çünkü bundan. Yani arkadaşlar mesela çevirdiğiniz zaman bu sildiğiniz yerler yeniden oluşuyor. Hani birazcık daha böyle özenle temizlememiz gerekiyor. Biraz etraf batıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geldik. Bu yeşil kısımla işimiz yok. Burada bir kapağımız var yine. <laughs> Kapaklarcasına. Bunu da açıyoruz. Şöyle. Aa, evet, açtık. Yani göremiyorum ama ben de göremiyorum. İçinde çok az toner kaldı bunun şurasında. Buraya yine aynı şekilde mesela bunu koyuyorum normalde. Bunu koymadan önce şöyle yapıyoruz. Bunu anlarsınız hani şey olarak ekstra bir durum yok da. Bunu bu şekilde bağlıyoruz. Ya şu an tam denk gelmiyor. Benim bu kutunun tüpün yani içinde boş, içi boş olduğu için de ya dökebilecek bir şeyim yok, hani o açıdan gösteremem ama bunu bu şekilde alıyoruz. Yavaş yavaş böyle akıtarak dolduruyoruz. Hani bu işlemi rüzgar olmayan bir yerde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü toz, yani çok tozuyor, toz oluyor, tozutuyor. Evet. Şimdi diyelim ki doldurduk. Kapağımızı kapatıyoruz. Aynı şekilde şöyle bastırıyoruz. Bunu birazcık takmak zahmetli oluyor. Olmuyor dersem yalan olur. Ben mesela hani takarken şunu falan, şu yayı yani yamultmuşum birazcık. Bunu da buraya takmam gerekiyor. Şimdi kafayı yedim kafayı. Hakikaten. Şimdi şöyle yaptığım zaman aslında olması lazım. Bunu birazcık şey yapmaya çalıştım. Tamam, doğru. Ya arkadaşlar birazcık alışınca böyle olmuyor da şu an benim artık hani tonerin özelliği gitmiş. Toner dökülüyor içinden. İçinden dökülüyor. Normalde böyle olmuyordu kesinlikle. Şimdi uğraşmak istemezseniz de direkt yani hemen bakalım eksiğim var mı diye. Direkt gidip muadilini alabilirsiniz. Evet, kapağımızı kapattık. <laughs> Çok şükür. Gerçekten. Şimdi hop. Hop, hop.
Bunları da yine deliklerine gelecek şekilde koyuyorum. Aa, şu yayım çıkmış. İşte yaylara dikkat edin. Gerçekten yaylar önemli. Evet. Başardım. Orijinal tonerimizi geri doldurduk. Evet, şimdi derseniz doldurdum da hani çıktısı? Çıktı alayım ama bundan çok çok iyi bir performans çıkmaz artık. Şöyle koyalım yeniden. Kapatıyoruz. Evet. Şimdi sesi dinleyin. Çabuk bitti değil mi? Evet, işte çipi ilk okunurken o kadar çok yani ses çıkartıyor, okuyor. Sonrasında böyle çok az bir ses çıkartıyor. Şimdi aynı yazıyı yazdırıyorum. Hatta direkt arkasına yazdıralım. O masam battı. <laughs> Evet, çıkarttı. Evet, şimdi hani o yeşil kısmına hep tonerler dökülmüştü. Onlar mesela böyle lekeler yaptı işte. Silik zaten silik çıkıyordu. Hani burada içinde artık toner bitti. O yüzden silik çıkıyordu. Şöyle çıkartalım. Ya bakın mesela üstünde böyle, bilmiyorum görünüyor mu ama çizgi çizgi, nokta nokta böyle siyahlıklar var. İşte bunlar artık toner döküldüğü için oluyor. Ha şöyle de bir durum var. Toner döküldükçe yazıcınızı da bozabilir. Hani şey değil, hani hemen toner döküldü ve yazıcım bozulacak tarzında değil. Hani bunu yıllar içerisinde toner dökülüyorsa sürekli diyorlar ki bir süre sonra neden yazıcıyı tıkar, bozabilir. Sonuçta o da manyetik bir cihaz yani. Onda bir manyetizması var kendisine göre. Bu şekilde ve şöyle de göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar mesela bu şu an yazıcımın içi. Bakın şu kısımları şey olmuş, artık toz olmuş. Onları ben güzelce bir, mesela şuraları da aynı şekilde. Buraları hep temizlememiz gerekiyor. Hep derken yani ara sıra birkaç ayda bir temizleyin. Ömrünü uzatırsınız makinenin. Evet arkadaşlar, yazıcınızı özetle temizleyin. Şimdi ellerim battı. <laughs> Tonerlerimizi doldurduk. Yani tonerimiz doluydu da şimdi yalan olmasın <laughs> ama siz doldurdunuz.
Bir sonraki video ne olsun derseniz yorumlarınızı beklerim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, paylaşmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Yani yine hastalıklar arttı. Kış geldi. Kendinize dikkat edin. Sıkı giyinin. İyi bakın. Bu şekilde. Hoşça kalın.